Selamun aleyküm beyler.
Beni bitiriyor ya.
Şimdi Davut kardeşim, Recep Baba, Yunus, bendeniz Ümit Muti.
Abi videonun devamına devam etsene sen ya.
Videonun devamını edemiyorum. Ben öyle kafam basmıyor. Yeniden başlıyorum. İşimiz istavrit arkadaşlar. İnşallah hayırlısıyla alırız. Şimdi oltalar atma zamanı.
Gider ama.
Evet arkadaşlar.
Değil mi kardeş?
Güzel bir balık geldi.
Ölmeyi unutmuş yani.
Evet. Güzel. Balığın boyu güzel. Yunus'a kalırsak.
Bana kalırsan yandın oğlum.
Allah kalır. Sana kalırsak dediğin gibi hiçbiriniz
Abi bu inek arabasını bir kaptıramadım gitti ya. Gidiyor dolanıyor dolanıyor.
bunlardan bize çocuk olmaz.
Foto.
Bekle. Foto diyor. Baştan demiyorsun fotoyu. Sonra diyorsun foto. Foto. Foto hep foto. Hikayeden foto.
Çalışıyoruz burada ya. Şimdi
Ama söyle, baştan söyle.
Recep Baba söylemeyince ona bir şey demiyor.
Hemen çevireyim kamerayı sana.
Ben söylemem ki sana.
Recep Baba'ya niye bir şey demiyor?
Recep Baba hiçbir şey dedi yok. Recep Baba öyle.
O hiç söylemiyor.
Hiç söylemiyor. Ben onu çekmiyorum zaten.
Anca bize senin de gücün yetiyor.
Evet.
Ha bak çekiyor balığı. Sen şey yapınca olur
Tamam.
Ha iğne yok da moruk iğneyi
mu?
Ya iğneler işte takım takım değil ki.
yuttu bu lavuk.
Seni çekiyorum ha.
Peki beni çek.
Getirsene lan şu kovayı.
Seni çek.
Al koçum foto al. Al al. Hadi çek beni hadi al.
Tamam oğlum, seni çekiyor işte kamera.
He?
Kamera çekiyor seni.
Bak bak ama aktivite güzelmiş Muti.
Al balığını. Evet.
Çekiyor musun beni?
Çekiyor, çekiyor. Kamera direkt seni çekiyor. Ne yapayım kardeşim? Recep Baba'nın nazını mı çekeceğim ya? Yunus şu balıklarımı çeksene.
Hangi balıklar?
Geliyor.
Açık mı kamera?
Açık.
Hadi bakalım açık çeksin.
Yürü sen de bir kamera çekemiyorsun kardeşim. Ayıp denen bir şey var.
Evet, ters tarafı yakalamış.
Ha, gele gele kıçından gelmiş.
Kıçından yakalamışım.
Bak bak bak. Kuyruğunda. Hadi gene al gene al.
Bir demişsin ulan en az 4 tane.
Alacağım, alacağım.
Bak gene Recep Baba gizli gizli yapıyor işte böyle.
Ben, bana demeyecek kardeşim.
Recep Baba sen çok ayıp ediyorsun.
Abi nazar değdi bana.
Ben yok abi ben
Hamit babanın nazarı değdi.
Çeker vaziyette bırakayım mı, devam et, kapatayım mı lan?
kapat usta şey ama kırmızıya basma.
Açtım moruk.
Evet.
Davut'tan üçlü solti geldi.
Helal olsun sana.
Üçlü mü ikili mi?
Tamam.
Üçlüymüş ya.
Ya bu
Üçlü.
Tamam.
Recep Baba bizi ayar etti ya.
Helal Davut.
Ah, bak o da foto da oradan al.
Aa, çek. Fotonu bir göreyim.
Çekiyorum fotomu.
Hayda. Davut'u önce çekeyim.
Fotolar alabilir.
Evet.
Davut'tan iki tane solticim.
Evet.
Evet.
İki de buradan geldi.
Muti'den de iki tane duble de Muti'den.
Aha benimki gitti.
İkişer tane. Hadi akşam sefasına. Ah, birini kaçırdık, biri kaldı.
Biri suya gitti.
Kalan bize bir tane yeter.
Tamam, kapayabilirsin. 5 tane geliyor.
Aa,
Oy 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 oy.
Al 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 foto, al sana foto.
al sana foto, foto istiyordun.
Al sana.
Baba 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 baba.
Bak duble kaç? 3, 4, 5, 6. Hadi ha.
Ha.
Gördün mü?
Kıtlık görmedim
Bırak şimdi sen.
Bizim gibi kıtlık görmemiş adam.
ya.
Sen foto. Gel ortaya hem foto çek hem balık topla.
Olur ya. Sen keyif yap, ben seni
He.
Çek amcanı çek.
şey yapayım. Bir tane de duble Recep Usta'dan. Al. Çek lan çek. 3 tane de Hamido'dan. Hadi bakalım.
4 tane, 3 tane, 3 tane.
3 tane lan, kurşunu sayma.
Ya biri şey.
Ha, biri teknenin içine düştü. Hadi. Yeter bu kadar.
Ya.
Bende yok.
Evet. Davut kardeşimden çiftli vurma geldi.
Evet, güzel.
Hadi hayırlısı bakalım. Muti'den tık yok.
Geliyor. Şimdi vurdu.
Çekiyor musun Muti'cim?
Şimdi vurdu.
Ya gelir ya.
Geldi mi?
Evet, geliyor.
Gelir abi o.
Geliyor. Hadi bakalım.
Şimdi bir tane
Zannediyorsun
Muti'yi yatırdı.
veya evet. Kıyıda vurdu. Balık kıyıda.
Kıyıda mı? Hangi kıyıda?
Kıyıda vurdu. Burada, burada. Hemen burada. Kıyıda vurdu balık. Geliyor.
Nerede? Aa, haydi bakalım. İki tane de Muti'den.
Vay vay vay, ikisi bir yerde geldi ha.
İyi, güzel parçaymış ama Muti ha. Üstteki iyi de alttaki bir nebze.
Evet, bayağı. Alttaki de fena. Üsttekine göre fenadan çıkarken önemli olan çekme.
Biz sudan çıktıktan sonra çekeriz kardeşim.
Ya bu tam kameraman olan iş yapan bir kameramanlık bu ya.
Anca işimiz var. Allah Allah.
Nasıl bir kameraman bu ya?
Abi ben böyle kameram, beynel minel kameram.
Ne yaptın? Vallahi o gire sabırlı, ben elime bile almam vallahi.
Bak adam oltayı topluyor demiyorsunuz. Al kardeşim hadi bakalım.
Bir tane olması lazım. Evet, bir tane.
Geliyormuş bak, geldi bir tane ama güzel.
Allah bereket versin kardeşim.
Dur abi ama
Güzel.
Bu yoklukta bu balıkları
güzel balık.
İyi boy.
almak. Yani
Senin aklını karıştırıyor.
Oy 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 oy.
Oo.
Oy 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 oy. Recep abiden duble. Hadi bakalım.
Ne diyor oğlum, bu ne yapıyor lan?
Çifter çifter.
Niye arkadaşlar böyle şey ya?
Akşam üzeri kardeşim.
Recep Baba?
Hadi bakayım Recep abi. Muti'de tık yok. Bak kamera açık ha, ona göre beyler. Uyandırayım sizi.
Evet abi. Akşam saati.
Baba balık çok güzel.
Son turlarımızı yapalım. Var mı sizde?
Evet.
Tek tük.
Evet. Çek Yunus.
Evet.
Geliyor.
Hadi geliyormuş. Hadi Muti'den bir, iki.
Oo, vay vay vay.
Abi iki tane için bizi uğraştırdın be Muti be.
Yeter. Recep Baba'yı da çek. Ondan sonra kapat.
Hadi cihaz mı var görüyorum.
Yok ki Recep Baba'da.
Ondan sonra hoşça kalın, dostça kalın.
Recep Baba'yı bekliyoruz.
Hayırlı akşamlar der.
Haydi bakalım.
Aşağı biraz salalım.
Yeter. O iki karı kocaya konuşma yap arkadaşlar.
Ne konuş? Buyur sen konuş arkadaşlar da.
Arkadaşlar avı
Ben balıkları devirmeyeyim.
Arkadaşlar hoşça kalın, dostça kalın.
sonlandırıyoruz. Akşam oldu. Hoşça kalın, dostça kalın. Dedeler Balıklı'da kalın. Böyle sadece iki kişi.
Abone olmayı unutmayın yalnız arkadaşlar.
Ne olsunlar arkadaşım?
Abone olmayı unutmasın.
Ha, tamam.
Abone bir de like mı like mı bir şey atmayı da unutmayın yani ayıptır.
Like atsınlar öyle mi? Ha, bunlar yapmıyor o işi ya. Like de atmıyor, abone de olmuyorlar. Hadi görüşmek üzere başka bir avda.